Yepyeni bir serinin ilk bölümüyle karşınızdayız. Yatırıma değer bölgeler. Bugün Çanakkale Boğazı'nın eşsiz manzarasına komşu olan, tarihiyle ve doğasıyla büyüleyen bir yere, Lapseki'ye gidiyoruz. Ama asıl sorumuz şu: Lapseki gerçekten yatırıma değer mi? Bu sorunun cevabını bulmak için Lapseki'nin sakinlerinden esnafına, yatırımcılarından bölgeyi iyi bilen dostlarımıza kadar herkesle sohbet edeceğiz. İlk olarak Lapseki'de meyvecilik yapan, benim de uzun yıllardır tanıdığım Cihat abimizle beraberiz. Cihat abi tam bir Lapseki aşığı ve bölgenin en iyi kirazlarını üreten kıymetli bir abimiz. Köprüden önce, köprüden sonra Lapseki'de bir gerçek var. Köprüden önce Lapseki nasıldı? Köprüden sonra nasıl gelişmeler oldu? Ee, köprü Lapseki'yi nasıl etkiledi?
Bir Büyükkusun, bir Asos gibi oldu, hatta önüne geçiyor. Çünkü Çanakkale İstanbul'a iki buçuk saate indi köprüyle birlikte.
Hı hı.
İzmir'e iki buçuk saat, Kuzey Marmara'dan gittiğinde Ankara'ya dört buçuk beş saat. Yani her yerin merkezi gibi oldu. Meyvelerin de bir iki saat önce gitmesi kiloda birkaç lira fark ettiği için çok büyük bir avantajı oldu.
Hı hı.
En önemlisi bize zaman getirisi köprünün. Bu bölgenin en güzel özelliği meyve için nemli olması. Meyve de nemi seviyor. Çok kuru toprak sevmiyor. Yani kirazımız çok ünlü ama şeftali ve nektarlarımız son iki üç yıldır kirazımızı geçti. Sizi bir tarlama davet edeyim. Gelin buyurun, bir tarlamızda da ağaçların rengini, bakımını şu an hala dökülme mevsimi e, biliyorsunuz sonbahar. Yeşilliğini kendi gözünüzle görün.
Burada evlerin bitişinden itibaren abi meyve bahçeleriniz başlıyor.
Aynen öyle.
Yani bahçeye çıksan meyve toplayacak haldesin.
Onu dedim ya e, bir saat önce, iki saat önce görüşmemizde de e, meyveye çok yakın. Burada yazın burası sürekli yürüyüş alanı oluyor.
Hı hı.
Yani e, buraya yatırım yapmak isteyen için yani böyle bir fırsat yok. Deniz üç yüz beş yüz metre aşağıda, meyve yüz elli iki yüz metre dibinde.
Erişim kolay. Aynı zamanda Türkiye'nin her yerine de e, meyveyi biz gönderiyoruz herhalde buradan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir sorunun yanıtını arıyorum. Bölge gerçekten yatırıma değer mi? Hı hı.
Al işte Muratçım. Dünyanın en büyük ikinci, Avrupa'nın en büyük birinci köprüsü. Manzaralı bir yer. İşte evler üç yüz metre, beş yüz metre. Hatta biraz önce dibinden geçtik.
Peki özellikle şu kiraz konusunda e, sana sormak istediğim bir soru var üstadım. Bu bardağa sığmayan kirazın cinsi nedir? E, bardağa sığmayan kiraz demenin sebebi nedir?
Bu
Ne kadar?
ya şimdi şöyle, e, tabii ki bardaktan geçenler de var ama bardağa sığmayacak seviyede yüksek, yani iri kapasiteli kirazımız oluyor.
Çay bardağından bahsediyoruz.
Çay bardağına bahsediyoruz. Zaten yarışmamız düzenleniyor.
Hı hı.
Yarışmadaki kirazların yüzde sekseni çay bardağına girmiyor.
Ne kadar bu? Toplam beş yüz kilo.
Hı hı.
Bütün bölgeden çıkan kiraz. Yani genelde işte yine çok iri kirazımız. Tabii hepsi çay bardağına girmiyor demeyelim de çay bardağına girmeyen kiraz da burada diyoruz biz.
Anladım.
Kalite nemli, geçiş iklimi. Yani biraz da nemi seviyor. Aslında dağ meyvesi deniyor ama bizim burada nem buna tat veriyor. Öyle diyelim. Aroma tadı veriyor biraz daha. Şimdi tarlamızda beş altı çeşit kiraz var Muratçım.
Hı hı.
Early yani erkenci İngilizce. İşte löre diyorlar. İşte big löre diyorlar. Erkenci kirazlarımız da var. Bu Mayıs ayının ilk haftası tadılıyor. İkinci haftası piyasaya çıkıyor. İzmir ve Kemalpaşa'dan sonraki ilk bölge burası. Şu Umur Bey, e, Lapseki, Çardak bölgesini içeren bu bölge. Ama dediğim gibi kiraz e, biraz lüks meyve olduğu için işçilik ücretleri de ağır geliyor üreticiye. Pazarı da bulamazsa sıkıntı yaratıyor. Onun için e, şeftali ve nektarin sağ olsunlar e, bundan önceki belediye başkanımız Eyüp Yılmaz'ın ve ilçe tarım müdürümüzün de çalışmalarıyla e, Ziraat Odası Başkanımız da İsmail Sevim'le çok o zaman çalışması vardı. Onu da atlamayalım. Beraber üçlü çalışmayla buraya coğrafi işaret alındı. Yani nektarin yazdığında Lapseki bölgesi çıkıyor. Avrupa'da nektarin diye sorduğunda tak diye yani e, coğrafi işareti de aldık.
Hı hı.
Yani nektarinde ve şeftalide cidden söylüyorum bölge olarak şeyi geçtik. Bursa'yı geçtik.
Nasıl ki bayram içimizin beyazı varsa e, Lapseki'nin de şu an nektarini.
Ve aynen. Aynen. Altından ırmaklar akan Karamollu çayımız var. Kocabaşlar Ulucağımız var. Hepsi buraya on beş kilometre Murat. Yani on beş dakika.
Evet.
Bir de bir başka da işte e, deniz kenarından yukarıya kar görmeye, doğa görmeye, ağaç görmeye, hava almaya on beş dakikada çıkıyorsun, kar görüyorsun yani o kadar kadar. Uludağ'a çıkmana gerek yok.
Hepsinin bir arada olduğu nadir ilçelerimizden bir tanesi.
Kesinlikle, çok kesinlikle. Ayvacığımız da güzel, Biga'mız da güzel. Ama işte Biga etiyle sütüyle ünlü.
Hı hı.
Ayvacığımız Asos şeyle sadece deniz değil ama bizim yedi sekiz tane buraya yatırım yapmak için sebebimiz var.
Sanayileşmenin olmaması havanın da temiz olmasına sebep oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Sanayi de yok. Sanayi de yok. Her taraf boğaz manzaralı. Dediğim gibi kuru tarım ve sulu tarımın bir yerde gittiği bir yer. Harika doğa şeylerinin olduğu yer, güzelliklerin olduğu yer. İşte bu, bu ağaçlar görüyorsun. Ekim'in son haftasındayız Muratçım.
Hı hı.
Yaprakların sararması ve dökülmesi lazım. İşte böyle bakıyoruz. Hatta ayaklarımızın altı da ıslandı.
Evet.
Ee, nemli ama sulamayı kestik. Durum bu. Küllerimizi yere şey yapmıyoruz. Küllü top şeyler ağaçların altına. Harika.
Maşallah abi, eline sağlık. Gerçekten e, mükemmel bir bahçe. İyi bir bakımlı olduğu her halden belli.
Yani sen de alıyorsun. Sen de, sen de müşterilerini buradan gönderiyorsun yani kirazlarını.
Evet. Her sene e, elli altmış kasamız var senden. En az.
Aynen, her zaman, her zaman.
Bir sorunun yanıtını arıyorum. Bölge gerçekten yatırıma değer mi? Çekimler sırasında başımıza çok güzel bir olay geldi. Yan tarladan gelen o mis kokuları fark etmiştik ki komşular bizi pişi yemeye davet etti. Masalarının baş köşesinde bizi ağırladılar. Pişi ikram ederken hikayelerini anlattılar. Aslında bu ev alma komşu al atasözünün tam da karşılığıydı. Çünkü burada sadece doğanın güzelliği değil, insanların nezaketi, yardımseverliği ve içtenliği sizi kendine hayran bırakıyor. Lapseki'nin insanları tıpkı toprağı gibi bereketli, elleri açık, kalpleri geniş. Tabi buradaki güzellik sadece tarlalarda ya da sofralarda sınırlı kalmıyor. Lapseki'nin esnafı da aynı sıcakkanlılıkla bizi karşılıyor. Erol Bey de bunlardan bir tanesi. Erol Bey Kordan'daki işletmesinde bizleri ağırladı. Gelin şimdi bu güzel şehrin hikayesini esnafın ağzından dinleyelim. Bugün senin ağzından e, Lapseki yatırıma değer mi sorusuna e, cevap arayacağız. Son zamanda yapılan yatırımlardan e, bahsetmeni isteyeceğiz bize. E, köprüden sonrası ve köprüden öncesi oldu e, Lapseki'nin. E, bununla alakalı yeni e, gördüğün şeyler nelerdir? Lapseki'nin e, gidişatıyla alakalı. Sen doğma büyüme Lapsekilisin.
Hı hı, evet.
E, bize bunlardan biraz bahseder misin abi?
Şimdi Lapseki çok farklı bir yere sahip. Mesela İstanbul'a iki buçuk saat, İzmir'e iki buçuk saat, Bursa'ya iki saat. Bu dediğimiz şehirler Türkiye'nin kalbi. Yani her şeyin olduğu şehirler. E, böyle bir konuma sahipsin. E, yüzyıllardır zaten şehirler nasıl büyürler? Yol varsa büyür. Yol var, köprü var, deniz var, her şey var. Lapseki'de şu an neredeyse hiçbir şey yok desem yeri var. Topraklara hani derler ya, insan dikse insan çıkıyor. E, o da var.
Hı hı.
Ulaşıma yakın, denize yakın, Avrupa'ya yakın. Evet, karşımız Avrupa, burası Asya. Yani çok farklı bir konuma sahibiz. Yani Allah şükür bu nimetlere çoğu insan sahip değil. Biz bu nimetlere sahibiz ama.
Kesinlikle bu üç büyük şehir arasında e, kalmış bakir şehirlerden bir tanesi.
Hı hı. Aynen.
E, burası e, Lapseki'ye gelen köprüden sonra da e, değeri hızla artmaya başlayan bir yer.
Şimdi Lapseki'ye gelen insanlar da geneli itibariyle çok kaliteli insanlarla biz tanışıyoruz işimiz gereği burada da. Şimdi bakıyorsun insanlar internetten iş yapanların çoğu İstanbul'dan sıkılmış, kaçıyorlar o keşmekeşten buraya geliyorlar. Burası çok büyük bir şehir değil ama hızlı büyümeye çok açık bir şehir. Niye açık bir şehir? Çünkü Lapseki Çanakkale arası imar olan bir bölge. E, bir tarafı sanayi olan bölge. Biz Lapseki olarak yani şeyin içindeyiz. Nasıl diyeyim sana? Yatırımın içindeyiz. Niye? Çanakkale diğer tarafa gidemez. Biliyorsundur.
Evet.
Milli Parkı, sit alanı, e, diğer tarafta da İştaş fabrikaları falan var. O yüzden Lapseki yatırım için çok farklı bir yer ya.
Sanayinin olmadığı bir yer olması sebebiyle havası da temiz böylece.
Tabii. Hatta bir abi vardı.
İstanbul'dan, aman pardon Ankara'dan yolladılar onu, annesini. Özellikle Lapseki'ye gidin demiş. Yani o hava başka bir yerde yok demiş. Düşünün yani.
Evet.
Zaten şey olarak da farklı. Konum olarak da farklı. İstediğin yere dedim, az önce dedim ya, hızlı gidebiliyorsun.
Ee, peki abi e, Lapseki'nin gelişim projeleriyle alakalı e, bilgi sahibisin. Bize onlardan bahseder misin?
Tabii.
Lapseki'de ne olacak? İleriki süreçte ne bekliyoruz?
Mesela yat limanı projesi hazır. Ondan sonra üniversite projelerimiz hazır. Beş yıldızlı otellerin projeleri hazır ki şu an ne konumdadır çok takip etmedim ama ayrıca Atlas Cove'da bile bizim Çanakkale Havalimanı Lapseki'nin üstüne yapılıyor. Bu zaten açık açık. <clears throat> Kim bakarsa baksın göz, gözüküyor. Yatırım olarak zaten şuradaki binaları bile görsek görüyorsunuz. Gençlik merkezleri, kreşler. Yani her geçen gün ayrı bir şey oluyor buraya. O yüzden de önümüz bizim çok açık. Yani biz de zaten Lapseki olarak şunu istiyoruz. Çok fazla öyle hani keşmekeş değil, kaliteli insanlar istiyoruz biz burada ya. Burada yine dediğim gibi işim gereği de gelenlerin çoğu kaliteli insanlar, aileler. Böyle sıkıntılı bir tiptir, herhangi bir öyle ne bileyim İstanbul tarzı insan yoktur yani burada. Genelde kalite eski İstanbul tarzı insanlar vardı. Şimdiki o İstanbul'dakiler gibi atıyorum bir Aksaray'daki gibi keşmekeşlik yoktur burada.
Peki e, son zamanlarda yapıldı e, kordonumuz. Lapseki kordonu hakkında.
Evet.
Şimdi kordonda ikamet ediyorsunuz. Yani mekanınız kordonda, işleriniz kordonda dönüyor.
Hı hı.
E, Lapseki kordonu hakkında ne söylersin abi?
Lapseki kordonu şu an Çanakkale'de öyle bir kordon yok. Mesela bir Bakırköy'deki, İstanbul Bakırköy'deki kordondan bence daha iyi. İzmir, Karşıyaka taraflarından daha iyi. Hem geniş, ferah hem de yani keşke yazın buraya gelseydiniz. Yazın şu çimler falan olduğu gibi insanlar, aileler gelir, oturur, yani pikniklerini yaparlar. Çok rahattır. Çünkü olay da yoktur burada. Çok öyle polislik olay yoktur.
Şimdi abi e, sen de büyük bir yatırımcısın burada.
Hı hı.
Yani güzel bir yatırım yapmışsın, çok güzel bir mekan yapmışsın. E, aynı zamanda yatırımcılara yatırımı tavsiye ederken bizim de o yatırımın içerisinde olmamız gerekiyor.
Evet.
Yani e, kendim yatırım yapmamış olsam, eğer sen yatırımcı olmamış olsan, buralarda yatırım yapmıyor olsaydın Lapseki yatırıma değer mi sorusunu sana soramazdık ama <laughs> bir Lapsekili olarak sen e, büyük bir yatırım yapmışsın buraya.
Evet.
E, yatırımından memnun musun? Yatırımının karşılığını alıyor musun?
Yatırımın karşılığını tabii ki alıyoruz. Yani ya az önce dedim ya, ben bir Lapseki'yi çok seviyorum. Belki o yüzden de insanların yanlış anlayabilir. Lapseki çok farklı bir yer benim için. Ki keza yani bunu aslında bize sormasaydınız, dışarıdan bir sokakta bir insan söyleseniz bile o bile der. Şöyle düşün bak, mesela buraya çalışmaya gelen bir memur bile burada kalır.
Hı hı.
Dışarı gitmez. Burada emekli ol, olduğu an burada yerleşir kalır. Artık gerisini siz düşünün yani.
Peki abi hemen karşımızda e, köprünün karşısında Gelibolu var.
Hı hı.
E, bu tarafta da Lapseki var.
Evet.
Ama genelde e, Lapseki'den bahsediyoruz. Lapseki yatırıma değer diyoruz. E, Gelibolu'yu nasıl buluyorsun?
Şöyle söyleyeyim sana, Gelibolu bizim mesela şuradan on sene on beş sene önce biz Gelibolu'nun bir köyü gibi bir şeydik. Mesela bizim buradan insanlar oraya alışverişe giderlerdi. Atıyorum bir şey ihtiyaçlarını pazarlarına oraya giderler. Şimdi Gelibolular buraya geliyor. Benim birçok müşterim var, Gelibolu'dan geliyor buraya.
Orada gelişmeye çok kapalı bir yer. Sit alanı, milli parklar, ya sorun üstüne sorun var orada. Ama Lapseki az önce dediğim ya, Lapseki çok farklı. Biga tarafı organize sanayi, Çanakkale tarafı da yerleşim alanı. Biz ikisinin ortasındayız. Bak yani diğer taraflar demiyorum. Niye? Çanakkale'nin az önce söylediğim gibi diğer tarafları milli park, sit. Karşı tarafta o tip olaylar. O yüzden çivi bile çakılamıyor. Yeri e, birçok yere orada. Hani hepsine demiyorum, birçok yere çivi çakılamıyor. Zaten şöyle baktığın zaman karşıya da çok fazla yerleşim alanı göremezsin. Ama sen karşıdan Lapseki tarafına bakarsan Çanakkale'den Biga'ya kadar yerleşim alanları görürsün. Ve bunlar çok çok farklı yerlerdir. Boyut değiştir. Mesela şöyle söyleyeyim sana. Geçenlerde bir tanıdığımız geldi buraya. Karadenizliymiş sanırım. Ya bir yukarı çıktık. Ya dedi ben Karadeniz'de hissettim kendimi dedi. Düşün bak. Çanakkale nereye, Karadeniz nereye?
Hı hı.
Artık o kadar çok farklılıkları var Lapseki'nin. Yukarı çıkarsın, dağ havası alırsın. Çaylar, çay vardır, çay, çaya girersin. Atıyorum orada mesire alanları vardır, farklı yerler vardır. Alt tarafa gelirsin bak deniz, kültür, tarih çok farklıdır. Lapseki'nin tarihi de zaten çok eskidir. Düşün, Truva. Dünyada beş altı yerleşimden bir tanesi Truva ki o zamandan beri Lapseki var.
Gelibolu'da daha çok yazlık yerleşimleri e, Bolayır, Güneyli taraflarına doğru e, yayılmış durumda.
Hı hı.
E, Lapseki'ye baktığımız zaman Lapseki'nin tamamı yazlık yerleşimi gibi.
Aynen.
Yani yazın nüfusumuz çok artıyor.
Çok fazla artar.
Evet.
En az iki üç katını bulur nüfus.
Yani merkezde dediğiniz gibi pek yazlık yok ama e, buranın merkezine baktığımız zaman, Lapseki'nin merkezine baktığımız zaman yazlık yerleşimleri de şehirle iç içe aslında.
Aynen.
Yani Lapseki'yle iç içe.
Aynen. Yani bir mahallesi gibi ya.
Evet.
Orada Gelibolu'da da zaten askeriye vardı. Askeriye yavaş yavaş lağvedilme durumları var. Çok yani biz onu şu an düşün ya, biz köydük, o şehirdi. Artık biz onu ikiye üçe katlamışızdır ticaret olarak. Köprü de bir artı oldu. Zaten bir iki sene sonra ee, otobanla bağlanma durumu var İzmir'e. O zaman iyice farklı olur Lapseki.
Evet.
Direkt bütün ağların ortasında kalırız yani.
Bütün bu değerlendirmelerin sonunda sizce Lapseki yatırıma değer bir bölge mi? Sorunun cevabını size bırakıyorum. Yeni bölümde başka bir bölgede farklı hikayelerle görüşmek üzere.